Merhaba hocam, ben İlköğretim Matematik Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisi Ömer Faruk Tatar. Bugün matematik temelleri 2. dersimizde 9 nokta çemberini pergel yardımıyla ölçüsüz cetvel kullanarak çizeceğiz. Çizmemizi istemişsiniz. Ben ölçüsüz cetvel yerine uç kutusunu kullanacaktım. Fakat boyutları biraz daha büyük olmasını istediğim için bir tahta kalem kullanmayı tercih ettim. 9 nokta çemberimizi önce çeşitkenar üçgenimizi çizeceğiz ve daha sonrasında üçgenimizin tepe noktalarından yüksekliklerini belirleyeceğiz. Daha sonra belirlediğimiz yüksekliklerin orta noktası, yani kesiştikleri nokta bizim diklik merkezimiz olacak. Diklik merkezimizi bulduktan sonra her bir köşemizden çizmiş olduğumuz yüksekliklerin orta noktasını bularak 3 nokta tayin edeceğiz 9 nokta çemberimiz için. Daha sonra üçgenimizin kenar ortaylarını bulacağız pergel yardımıyla. Bulduğumuz kenar ortayları da üçgenimizin köşeleriyle birleştirerek ağırlık merkezimizi bulacağız. Ağırlık merkezimizle de diklik merkezimizin orta noktası bizim 9 nokta çemberimizin merkezi olacak. Böylece kabaca anlatayım dedim. Şimdi çizime geçelim isterseniz. Şöyle birazcık yaklaş. Evet. Şöyle çizelim. Birinci noktamız olsun. Şöyle ikinci noktamız olsun. Daha sonrasında evet. Şöyle üçüncü noktamız. Üçgenimizin köşe noktalarını belirledik. Evet, üçgenimizi çizmiş olduk. Şimdi A noktasına ait olan yüksekliği çizeceğiz. Ölçüsüz cetvelimiz yardımıyla. Şöyle bakalım. Evet, bunu tükenmez kalemle çizmek istiyorum. Şöyle. Daha sonrasında çeviriyorum. C noktamıza ait olan yüksekliği bulacağız. Evet. Şimdi de B noktasına ait olan yüksekliği buluyoruz.
Şöyle en başa dönelim. Evet, üçgenimizin yüksekliklerini bulmuş olduk ve bu yüksekliklerimizin kesiştiği noktanın şöyle yeni bir şey adlandıralım. S noktamız, yani S noktamız diklik merkezimiz. Diklik merkezimiz olduğunu gösterdik. Şimdi isimlendirme yapıyorum. Bu noktamıza birinci noktamız, bu noktaya ikinci noktamız, burası da üçüncü noktamız. 9 nokta çemberimizin ilk 3 noktasını tayin etmiş olduk. Daha sonrasında bizim çizmiş olduğumuz yüksekliklerin kenar orta noktalarını bularak diğer 3 noktamızı bulmuş olacağız. Pergel yardımıyla A ve S, yani diklik merkezimiz olan noktadan şöyle yarısından biraz daha uzun olacak şekilde işaretimizi atıyoruz. Bu noktanın orta noktasını bulacağım şimdi. Evet. Şimdi şöyle ikinci nokta. Evet. Çizmiş olduğumuz yerleri, orta noktalarını, yani bu noktaları ölçüsüz cetvelimiz yardımıyla birleştirerek şöyle A ve S doğru parçasının kenar orta noktasını bulmuş oluyoruz ve bu bulduğumuz nokta bizim 9 nokta çemberimizin 4. noktası oluyor. Aynı işlemi B ve S noktası için gerçekleştireceğiz yeniden. Evet, pergeleme uygun aralıkta açıyorum. Şöyle birinci noktamız. Daha sonra ikinci noktamızı bırakıyorum. Evet. Şimdi yeniden ölçüsüz cetvel yardımıyla bulduğumuz noktaları birleştiriyorum. Evet, bu bulmuş olduğumuz nokta bizim 9 nokta çemberimizin 5. noktası oluyor. 5. noktamızı da bulmuş olduk. Şimdi aynı işlemi S ve C doğru parçası üzerinde gerçekleştiriyorum. Pergelime uygun aralıkta açıyorum yeniden.
Şöyle bir ve ikinci çizdiğimizi açıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Bir daha şu nokta için bir daha bakacağım. Evet. Şu noktalar. Bu iki noktayı yine ölçüsüz cetvelimiz yardımıyla birleştiriyoruz ve S ve C doğru parçamız üzerinde orta noktamızı bulmuş olacağız böylece. Evet. Pergelimiz ve ölçüsüz cetvelimiz yardımıyla 6. noktamızı da bulmuş olduk. Şimdi sırada ABC üçgenimizin kenar ortaylarını, yani kenar orta noktalarını bulup onları birleştirerek ağırlık merkezimizi bulmak var. Evet. Bunun için de yine pergelimizi kullanıyoruz. A ve C noktası üzerinde pergelimi açarak şöyle dışarıda orta noktasına biraz daha birinci işaretimizi bırakıyorum. Daha sonra A noktasına bıraktığım pergelimi biraz önceki işlemimi aynısını gerçekleştirerek devam ediyorum. Şimdi A noktasından ikinci işaretimizi bırakıyorum. C noktasında iç tarafında şöyle işaretimi bırakıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz bu nokta ve bu noktayı şimdi ben ölçüsüz cetvelimiz yardımıyla birleştireceğim. Tam olarak B noktasının yüksekliğinin hemen yanında olan bir nokta tayin etmiş olduk. Pardon, 7. noktamız oluyor burası da. Şöyle 7. noktamız. Daha sonrasında aynı işlemi yeniden AB kenarımız üzerinde gerçekleştiriyorum. Birazcık daha açıyorum pergelimin ucunu. Birinci noktamız, ikinci noktamız. Şimdi iç tarafta A noktasına bıraktığım pergelimi açıyorum. Şöyle birinci noktam. İşaretini kaybetmemek adına bir gözüm de orada. İkinci nokta. Evet, tam olarak şu noktası. Tam olarak bu nokta kesiştiği nokta. Evet. Şimdi ölçüsüz cetvelim yardımıyla bu iki noktayı birleştireceğim.
Evet. Diklik merkezi C noktasına ait yüksekliğin hemen yanında bir nokta bulmuş olduk böylece. Bu da 8. noktamız oluyor. Evet, bu birinci noktamızdı. Bu da 8. noktamız oldu. Daha sonrasında son adımımız olan kenar orta noktası BC kenarının orta noktasını bulmak. Şimdi yeniden bunu da bulalım. Evet. Şimdi iç tarafta da bir nokta tayin edelim. Burası ve evet burası. Bu nokta bizim kenar orta noktamız olacak şekilde birleştireceğim. Kırmızı kalemimle kullanıyordum. Evet. Yine A noktamıza ait olan yüksekliğin hemen yanında kenar BC kenarımızın orta noktası olduğunu görmüş olduk. Ve artık 9 nokta çemberimizin 9. noktasında tayin etmiş olduk. Sıra üçgenimizin ağırlık merkezini bulmaya geldi. Üçgenimizin ağırlık merkezini de bulduktan sonra artık 9 nokta çemberimizi çizmek için hazırız. A noktasından çizdiğimiz şöyle üçgenimizin, evet, A köşesinden çizdiğimiz çizgimiz, C köşemizden 8 noktamıza çizdiğimiz doğrumuz. Daha sonrasında B noktasından 7 noktasına çizecek olduğumuz doğrumuz birleştirilince bizlere evet şöyle bu 2 3 doğrunun birleşmiş olduğu yer şurası olduğunu görüyorum. Evet. Bu nokta. Şöyle yeniden bakalım. Burası da G noktamız oluyor. G noktamız ve S noktamız çok yan yana çıktı zaten. Bu iki nokta arasındaki uzunluğun orta noktası da bizim 9 nokta çemberimizin merkeziydi. Şimdi biz şöyle biraz daha yaklaşsın kardeşim. 9 nokta çemberimizi pergel yardımıyla çizmeye başlıyoruz.
Pergelimizin ucunu 9 nokta çemberimizin merkezine bırakıyorum. Yani tam orta noktasına. Uygun aralıkta açıyorum pergelimi. Evet, biraz daha açalım. Şöyle gelecek şekilde. Çemberimizi çizmeye başlayacağım. Evet. Çemberimizi çizmiş olduk. Biraz daha üstünden gitmem gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 9 noktadan da geçen, evet buralardan da geçen çemberimizi çizmiş olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.